Amazon Prime'a eklenecek oyunlar. Saints Row the Third Remastered, G T A benzeri oyunlar arasında en eğlenceli yapımlardan bir tanesi. Hem mizah hem aksiyonuyla kesinlikle denenir. Mafia serisinin ikinci oyunun yenilenmiş halini veriyorlar. Sanırım ilkini de daha önce vermişlerdi. Mafya temalı en iyi serilerden birisi. Primos Rockay City roguelike bir F P S oyunu. Bu da bir mafya oyunu fakat aşırı bir hikaye beklemeyin. Arkadaşlarla oynarsanız eğlencesi çıkabilir. Nebulux Dungeon Master Sandbox bir zindan yönetim oyunu. Mekanınızı kurup savunmanız gerekiyor. Bu arada videoları beğeniyorsanız abone, like ve hype attıktan sonra yorumlara gelin kalp atayım. Wolvworld bağımlılık yapan bir roguelike. Madenleri toplayıp üs savunuyorsunuz. Syberia The World Before, Syberia serisinin son oyunu. Önceki dört oyunu oynamadan girebileceğiniz bir klasik macera oyunu. Endling Extinction is Forever, nesli tükenmekte olan hayvanlar aleminde son hayatta kalan anne tilki ile yolculuğa çıktığınız duygusal bir yapım. Kafa dağıtmalık tavsiye ederim. Dark Deity, Switch'teki Xenoverse'lar gibi sıra tabanlı bir J R P G. İkincisi de yakında geliyor. Beholder üç baskıcı bir rejimde geçen karanlık bir simülasyon oyunu. Wolfenstein The Old Blood, saf F P S oyunları arasında girebileceğiniz en iyi yapımlardan. Tabi önce New Order oynarsanız daha iyi olur. Mutazione, tatlı grafiklere sahip atmosferik bir macera oyunu. Figment iki Creed Valley, ilginç hikayesi ve müzikleriyle hack and slash aksiyonu birleştiren bir bulmaca oyunu. İlkini uygun fiyatlardan bulup seriye girebilirsiniz. Legacy of Kain Defiance kült yapımlardan birisi. R P G tarafında ve hikaye tarafında güzel bir deneyim sunuyordu. Nostalji için bakılabilir. Mortal Shell kabuk mekaniğine sahip bir Souls-like. Kendi bir kabuk formunuz var, bir de zırhlı formunuz var. Farklı bir Souls arıyorsanız bakılabilir. The Forgotten City zaman manipülasyonu mekanikleriyle güzel bir hikaye sunan, iyi notlar almış bir oyun. Deus Ex Invisible War günümüzde biraz eski gelse de eskiden Deus Ex nasıl diye bakmak için girilebilir. Session Skate Sim sağlam bir kaykay oyunu. Bu türde pek oyun yok, bir bakılabilir. Let's Build a Zoo yani adı üstünde hayvan bahçesi kurma simülasyonu. Gamedec Cyberpunk temalı ve metin tabanlı bir R P G. Çıktığı dönem iyi notlar almıştı. Mart ayında çıkacak oyunlar. G T A beş Enhanced Edition çıkışını yaptı. P C tarafına G T A Plus özelliklerini eklerken aynı zamanda daha keskin görseller ve R T X teknolojilerini ekledi. Oynadığım kadarıyla oyunun hantallığı azalmış, daha akıcı bir deneyim sunuyor. Görsel tarafta da epey keskin ve güzel görseller sunuyor. Bir noktada G T A modları kurup video çekenler gibi bir kayıt aldım. Knights in Tight Spaces ara sahneleriyle dikkatimi çeken bir yapımdı ama oyunun içi hiç öyle gözükmüyor. Yine de umudunuzu kaybetmeyin, sıra tabanlı kart oyunu sistemi oldukça eğlenceli. Bir de roguelike yapmışlar, epey bir karakter ve seçenek var. Denemeye değer bir yapım. Carmen Sandiego oldukça basit bir yapıda gözüken isminden para cukkalama oyunu gibi duruyor. otuz dolar kesinlikle etmez ama bir yerlerden bedava veya ucuza bulursanız bir bakılabilir. Two Point Museum, Sega tarafından yayınlanan farklı bir yapım. Absürt mizahıyla çeşitli sergiler ve eserler toplayarak müze genişletiyoruz. Split Fiction bu senenin en iddialı yapımlarından bir tanesi. Eşinizle dostunuzla girip birlikte deneyim etmeniz gereken farklı farklı bölümlere sahip bir aksiyon macera oyunu. Fragpunk online shooter deneyimini oyun kurallarını bozacak şekilde tasarlanan kartlarla değiştiriyor. Farklı bir yapım ama uzun vadede gitmez diye düşünüyorum. Suikoden bir ve iki H D Remaster, Gate Rune and Union Unification Wars. Öh. Efsane Suikoden serisini cilalayarak günümüze tekrar getiriyor. Eskiden taş gibi yapımlarda günümüzde yenilenmiş halleriyle deneyim etmek isterseniz bakabilirsiniz. Chernobylite iki bir devam oyunu olarak karşımıza çıkıyor. İlk Chernobylite radyasyona karşı mücadele ettiğimiz bir yapımdı. Hiç devamının gelmesini beklemiyordum. Oyun her yönden de Stalker'a benziyor. Şakasız her yönden benziyor. Yani bozukluk anlamında da benziyor. Optimizasyon olsun, mekanikler olsun oyun dökülüyor.
Gelmesini bekleyip girebilirsiniz. Rise of the Ronin P C tarafına geliyor. PlayStation tarafında grafikleri yüzünden eleştiri almıştı. Kaplama kalitesi değişmeyecektir ama konsoldan daha iyi bir deneyim vereceğine eminim. Ronin ve Japonya temalı bir yarı Souls oyunu oynamak isterseniz bakabilirsiniz. Cheaters Cheetah, herkesin hile olduğu C S benzeri bir yapım. Eğlencelik olarak bir kez deneyim edilir ama sonrasında tutacağını düşünmüyorum. Midnight Murder Club dört kişilik F P S oyunu. Klişe bir konsept ama PlayStation'ın yayınlanması dikkatimi çekti. Ekstra bir cilalı olur diye düşünüyorum, o yüzden bakılabilir. W W E iki K yirmi beş bu sefer açık dünya bir sisteme geçiyor. Her zamanki gibi güreş oyunu zaten. Fark olarak açık dünya kısmı bir denenebilir. Pathologic serisinin üçüncü oyunu geliyor. Pathologic herkese göre olmayan veba zamanında geçen F P S korku oyunuydu. üçüncü oyunla birlikte iyice tecrübe kazandıklarını ve iyi bir iş çıkaracaklarını düşünüyorum. My Sims sanırım bir remastered olarak geliyor. Böyle Funko tarzı, Sanalika tarzı bir Sims oyununa benziyor. Orijinali iki bin yedide çıkmış. Buna neden remaster yaptılar bilmiyorum. Assassin's Creed Shadows sonunda ertelenmeyi bırakıp çıkışını yapacak. Bu videoda animesini de konuşacağız. Geçenlerde kapsamlı bir oynanış videosu da yayınlandı. Grafik anlamında oldukça üst seviye. Oynanış anlamında gizliliğe güzel çalışılmış bir yapım gibi duruyor. Aksiyon tarafında son oyunlara göre biraz yavaşlamış gibi geldi bana. Ama sonunda sağlam oturaklı bir Assassin's Creed oyunu oynayacağız gibi. Çıkışında Ubisoft Plus sistemine dahil olacak. Bleach Rebirth of Souls, Bandai Namco ve Koei Tecmo gibi firmaların sürekli çıkardığı anime oyunlarından birisi daha. Bleach oyununun evrenine geçen bir dövüş oyunu. Atelier Yumia The Alchemist of Memories and the Envisioned Land. Bu nasıl isim lan? Atelier serisi oldukça köklü bir seri aslında. Yani hikaye anlamında bundan girilir mi bilmiyorum ama baştan girecekseniz zaten bayağı bir araştırmanız lazım. Hack and Slash J R P G olması özellikle ilgimi çekiyor ama çok vakit yer bu seri. Dark Deity ikinin çıkacağını hiç düşünmezdim. Indie bir yapım olmasına rağmen benzer büyük çaplı fantazi sıra tabanlı oyunlarıyla yarışıyor. Kapsamlı takım kurma mekanikleri, oynanışı ve hikayesiyle gözden kaçmaması gereken bir yapım. Killing Floor üç geliyor. Açıkçası betasına katıldığımda büyük hayal kırıklığına uğramıştım ki birçok yabancı kişi de uğradı. T R'de pek konuşulmadı. Killing Floor karakter kasıp sürü sürü gelen düşmanları vurduğumuz eğlenceli bir seriydi. Fakat üçüncü oyunda eğlence kısmını biraz unutmuşlar. Umarım çıkışına kadar cilalarlar. J D M Japanese Drift Master güzel gözüken Japon araçlarını kullandığınız bir drift oyunu. Uygun fiyattan çıkarsa bakılabilir. The First Berserker Khazan anime tarzı görselleriyle Japon bir Souls-like gibi duruyor. Oynanış tarafında normal saldırılarda hack and slash gibi hissettirirken bol bol parry atmanız gereken bir yapım. Atomfall, Fallout gibi bir evrende geçen R P G oyunu. Erken aşamalarında Fallout kütüklüğünü de taşıyordu. Umarım daha akıcı bir deneyim olur da oynarız. Çıkışında Game Pass sistemine dahil olacak. A I Limit yine denediğim oyunlardan birisi. Indie bir Souls-like. Tema olarak baya güzel fakat oynanış olarak epey cilalanması gerekiyordu. Umarım çıkışına kadar iyi cilalanır da oynarız. Inzoi gerçek yaşamı simüle eden aşırı gerçekçi karakter yaratım ekranı, Sims tarzı yaşam ve ev dekore etme kısımlarıyla bomba gibi geliyor. Bomba derken hem iyi anlamda hem kötü anlamda patlayabilir. Erken erişim olarak geliyor tabi. Post Trauma eski Resident Evil'lara örnek alan bir indie yapım. Kendi çapına göre oldukça sağlam ve denenmesi gereken bir oyun. otuz üç Immortals çıkış tarihi bazı sitelerde on sekiz Mart olarak gösterse de tam belli olmayan bir oyun. otuz üç kişiyle bir dünyaya girip roguelike olarak oynadığımız aksiyon oyunu. Çıkışına Game Pass sistemine dahil olacak. The Alters uzayda bir koloni kurma oyunu ama sizinle kalan tüm kişiler aslında sizsiniz. Yani sizin geçmişteki farklı anılar yaşayıp günümüzde nasıl gözüktüğünü gösteren halleriniz. İlginç bilim kurgu oyunu, çıkış tarihi belli değil. Yes Your Grace Snowfall güzel görselliğiyle krallık ve kaynak yönetimi oyunu. Snowfall teması ile görkemli bir görsellik sunacağını düşünüyorum. Çıkış tarihi belli değil. Assassin's Creed Shadows'tan bir anime görseli paylaşıldı. Çizim ve görsellik bayağı iyi duruyor ama ne olduğunu tam anlamadım açıkçası. Yani bu bir anime mi yoksa oyun için konsept böyle bir trailer mı hazırladılar bilmiyorum. Konsept görseller içeren trailer'a sadece Ubisoft ortaklığındaki kanallar erişebiliyor. Herhangi bir ambargo da görmedim. Ubisoft kendisi neden trailer yayınlamadı bilmiyorum. En sonunda oyunun çıkış tarihi verildiğine göre herhalde oyuna hazırlanmış bir şey gibi. Trailer'a bakarsak Naoe yanan bir yerde gezip suikastlerini yapıyor. Aynı şekilde Yasuke'yi de savaş duruşunda görebiliyoruz. Ubisoft bize ayrıyeten birçok görsel konsept de iletti. Şu an gösterip göstermemekte emin değilim. Yani bu şekilde bir anime tarzı trailer ve tasarımlar elimize ulaştı diyebilirim. Ayrıca dün yirmi dakikalık bir oynanış da yayınlandı. Naoe farklı tırmanma mekanikleri, silahlar ve aletlerle çeşitli bir oynanışa sahip. Diğer Assassin's Creed'lerden daha farklı ve oturaklı duruyor. Gizlilik anlamında oldukça uğraşmışlar gibi. Yasuke tarafında ise aksiyon akmıyor lan. Yani akıcı bir aksiyon yerine daha oturaklı yavaş bir combat sunmuşlar. Yani böyle de sarar ama zaten gizliliğin ön planda olduğu bir oyun. Pataküte giderken de hack and slash olmuyor. Daha yavaş bir kombata sahip. Bu tarz da iyi tabii ki. Ben Origins, Odyssey, Valhalla üçlemesi çıktıktan sonra kombatı yine hack and slash yaparlar diye düşünmüştüm. Ama böylesi daha yeni, daha oturaklı bir deneyim sunabilir. Bakalım güzel bir A C oyunu oynayacağız gibi.